Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir indie oyunla karşınızdayım. Oyunun adı Infernax. Çok değişik bir oyun. Game Pass'te bedava oyun şu an. Game Pass'e üyeyseniz. İsterseniz bir başlayalım, nasıl bir oyunmuş. Beraber bakalım. Tabii ki Alcedor güzelmiş ya. Alcedor'la devam et ama. Klasik mod ver baba. Bakalım nasılmış. Çok klasik bir oyun arkadaşlar. Hikaye çok umurumuzda değil ya. Bir bakalım nasılmış. He tamam. Bir tane büyük kitabı varmış. He, anladık tamam. Alcedor Adventure Begins diyor. Başlasın bakalım. Nasıl bir şey lan bu? VASD olmuyor mu ya? Aha ne oluyor lan, bu ne? Ölmüş mü, ne yapmış? Oo bayağı zor ha. Ve daha da. Bu ne ya? Atari oyunu bu. Tamam. Oha, efektler falan çok iyi ha. Gel lan buraya. Oyun efsane ya. Gel lan buraya. Boss da vardır ha bunda. Tam Atari oyunu arkadaşlar ha. Lan bu uzaylı ne? Aynı adam. Gitmiyor da ha. Bir tane mi götürüyor? Saçmalık. Bakayım. Beni öldür diyor. Yardım edelim bakalım. Oha. O ne lan? Abo. Bu ne? Boss geldi. Tabii ki öldük. Bu nasıl bir saçmalık ya? Gel lan buraya boss. Kaç.
Oğlum. Ben nasıl kaçacağım bundan? Ha. Kaç lan. Dark Soul'a döndü oyun ha. Gel lan buraya. Oğlum bu nasıl bir boss? Gel lan. Lan kaç. Bir canla öldüreceğiz. Olmayız herhalde. Aynen. Bir de iki vuruşla gidiyor. Lan. Gel lan buraya. Hayır lan. Heh. Oh be. Aldık arkadaşlar. Vallahi zor ha. Yuh. Ne oldu şimdi? Bir şey vermiyor mu? Allah Allah. Ne saçmalık ya? He. He. Dark Souls gibi. Anladım. Power versin ya. Aynen. Güzelmiş arkadaşlar oyun ya. Güzel, ben sevdim baya. Tamam. Bu zıplamaydı değil mi? Bunlar ne lan? Daha hemen boss'u kestik ha. Ya bunlar gözler ne ya? Conan vardı Atari'de, aynı onun gibi. Conan diye bir oyun vardı arkadaşlar, aynı ona benziyor. Onda da gözler vardı. Ne yapacağız lan? Ha. Lan gidin lan. Metroidvania mı bu acaba? Biraz Metroidvania gibi. Oo bu ne? Lan git. Ya hiç durmuyor yerinde şerefsiz ya. 100 lira. Altın verdi. Ha, yukarıdan. Yok, ne yapacağız lan? Nasıl gideceğiz yukarıdan? Çok zor ya. Of. He, artık bir tek vuruşta ölüyor.
Ölmek ya. Yukarıda ne varsa. Aha. Battle mı? Oha! O ne lan? He, buradan. Tamam oğlum. Sıkıntı yok. Oo, çok iyi. He. Onların kafasını karıştırdım sadece. Oo, adam bize yardım ediyor ha. Süper. Ha, bunlar bizden değil mi? İyi bari. Seni baba. Güzelmiş arkadaşlar oyun ya, beğendim. Benim kamera biraz kasıyor ya. Niye öyle oldu? Geliştirme alamıyoruz orada. Bunlar ne yapıyor burada? He. Burada bir şey satıyor herhalde. Locked diyor. Ha, in diyor. Ha? Hepsi kapalı buranın. Ne bu ya böyle? Buraya gireceğiz. Abo. Boss mu? Yandık. Hold the gate diyor. Ne oluyor lan? Aha, geliyor valla. Ne yapacağız? Oo. Yandık. Büyücü yardım et. Oğlum çok kötü vuruyor bu. Lan! Şerefsize bak. Allah belanı versin. Heh. Oha, o ne? Kaçtı mı? He, problem solved. Çok iyi. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Ne güzel yapmış adamlar ya. Oğlum muhteşem lan. You awake diyor. Ne oldu şimdi?
He, şimdi alabiliyor. Silah var mı baba? 100 istiyor şerefsize bak. He, donation yapıyor. Neyse almayalım adam. O parayı normalde alabiliyorsun da. Barn mı diyor? Tamam, yes. Ne diyor lan? Barn nerede acaba? Devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar bu saçma yere geldik. Adamlar da dövüyor ha. Helal olsun ha. Bura nere? Ya barn dediği bura mı? Aa, zindan. Zindan da var yani. Anahtar var buralarda. Hadi yapalım. Güzelmiş arkadaşlar oyun genel olarak ya. Bir tane de boss kestik. İki tane boss'la karşılaştık. İyiydi yani. Ve de her çıktığında geri geliyor adamlar. Herhalde bura barn, evet bulduk. Barn buraymış arkadaşlar. Burayı da yapalım. Bence bu bölüm yeter yani. İnceledik, bayağı güzeldi. Buna girdik. He, burada boss var. Gördüm. Oo, bayağı adam geldi. Nerede çıkacak bu şerefsiz ya? Hadi gel lan. Köpek. Gizleniyor bir de ya şerefsiz ya.
Lan nerede çıktı şerefsize bak. Ne yapayım abi? Bununla mı uğraşacağım ya? Saçma sapan. Allah Allah. Vuruyorum vuruyor da ölmüyor da. Allah Allah. Burada ne var acaba? Burada da şeyler var. Bunlar canlanır ha. Oha, bu yine mi burada? Geber lan! O boss'u güçlenince yapabiliriz ya bence. Oo, öldürdük valla. Citadel kurtulmuş. Citadel ne ya? E ne var orada? Oha! Çok iyi lan. Bunları toplayacaksın. Aynen. Çok iyi ya. Evet, onları toplayacaksın galiba. Hunt down the kill the beast diyor. Break 5 seals. Oo, 5 inciyi bırak diyor. Pelte bakalım baba. Evet arkadaşlar, Infernax'ta bakmış olduk. Bence güzel bir oyunmuş. Ben bayağı sevdim yani. Bence siz de sevmişsinizdir. Bir incelemiş olduk. Bir tane de boss kestik. Eğer beğenirseniz devam ederiz. Seri olarak da çekebiliriz ama bir bakmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.